İkinci Abdulhamid döneminde Yıldız Sarayı devletin karar merkezi haline gelmiş ve saray ön plana çıkmıştı. Bu dönemde dış dünya ile saray arasındaki muamelatın tamamı Mabeyn Başkitabeti aracılığıyla idare edilmişti. İşte bu kadar önemli bir makam olan Mabeyn Hümayun Başkitabeliğine bin sekiz yüz doksan dört yılında Sultan ikinci. Abdülhamid tarafından Tahsin Paşa getirildi. Bu vazifesi bin dokuz yüz sekiz yılına kadar süren paşa, meşrutiyetin yeniden ilanından sonra tutuklandı ve Bekirağa Bölüğü'ne hapsedildi. üç Eylül bin dokuz yüz sekizde Büyükada'ya nakledildi ve burada gözetim altında tutuldu. otuz bir Mayıs vakasının ardından yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz dokuzda mal ve mülkü haciz edildi. Rütbe, nişan, madalyaları iptal edildi. Emeklilik hakkından mahrum bırakılarak Sakız Adası'na sürüldü. Adanın Yunanistan tarafından işgal tehlikesi ortaya çıkınca Paşa yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on ikide İzmir'e sevk edildi. on bir Şubat bin dokuz yüz on üçte siyasi suçlara yönelik genel affın çıkarılmasıyla İstanbul'a dönmesine müsaade edildi. Bu tarihten bin dokuz yüz otuz üç yılına kadar İstanbul'da yokluk içerisinde sürekli borç arar bir vaziyette yaşamını idame ettirdi.